Harekeler. Bu bölümde Kur'an harflerinin okunuşunu öğreneceksiniz. Kur'an harfleri hareke dediğimiz üstün, esre, ötre işaretleriyle seslendirilir. Bu harekeler harflerin üzerine veya altına konulur.
E, İ, Ü, B, B, Bü, T, T, Tü, F, Fi, Fü, C, Ci, Cü, H, Hi, Hu, H, Hay, Hu, D, Di, Dü, Z, Zi, Zü, Ra, Ri, Ru, Z, Zi, Zü, S, Si, Sü, Ş, Şi, Şü, Sa, Say, Su, Va, Li, Vu, Da, Di, Du, Va, Zı, Zu, A, Ay, U, Ga, Gı, Ru, F, Fi, Fü, Qa, Qi, Qu, K, Ki, Kü, L, Li, Lü, M, Mi, Mü.
N, Ni, Nü, Ve, Vi, Vü, He, Hi, Hü, L, Y, Yi, Yü.